Nasıl baktın lan bu tarlaya?
Vallahi kardeş. İlk başta
Yememiş, yedirmiş, içmemiş, içirmiş misali.
vallahi Sefa Ustam ilk başta niyetimizi düzgün tutacağız. En büyük faktör. Ondan sonra zamanlama. Zamanlamayı iyi ayarlamamız lazım. Ayarlayamazsak zaten bu şekilde olmaz.
Ne yeri bu? Patates yeri mi?
Patates yeri.
Hep bir sürü patates var.
Ne yapalım?
Ton veriyor, haberin olsun.
Yok canım, o kadar oluyor mu?
1200 civarı falan oluyor.
Yuh!
Ben baktım.
Düş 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 düş.
Düşme.
<laughs>
<laughs> Düşme değil lan harbi 1150 ile 1200 arası.
Dur oğlum, nazar değil lan, tamam 900 kilo oluyor, Allah Allah, abartma sen de.
Ulan gerçek diyorum bak.
Ya nerede oluyor, konuşma, tamam sus ya, karıştırma oraları.
Kimse duymasın lan.
Tamam ben sana bir şeylerin arkasında bir şeyler gönülleyeceğim ben seni, sen sus.
Biz bunun farkını alırız, haberin olsun.
Hiç sıkıntı yok.
Baksana şu sapa. Suyu 3 yudumda içeceksin, ekinin 3'te 2'sini biçeceksin.
O ne oluyor la?
Lan ekinin 3'te 2'si önceden sap para ettiği yoktu. Tamam mı?
3'te 2'si neresi oluyor şimdi, onu bana açıkla.
Amerikalılar biçer döveri ekinin 3'te 2'sini biçsin diye şey yapmış.
3'te 2'si şimdi şurası mı oluyor?
3'te 2'si 1, 2. 2 karışta biçeceksin yani. Buradan yüksekte biçmen lazım.
Yani ocağımıza incir ağacı dikeceğim, ona çabalıyor.
O da yok lan ne ala, tane kaybı az olsun diye.
Ne alaka?
Mazot az yaksın diye.
Abi hem yalatacaksın, Karapınar deyimiyle yalatacaksın, hem de tane kaybını sıfıra indireceksin.
Bak akıl var, mantık var. Bak şurası sapsarı, doğru mu?
Aynen.
Buradan ötesi yeşil. Bak ben sapı kaldıramıyorum, kaldıramıyorum. Anladın mı mevzuyu?
Abi o kadar makina yiyor, makina yiyor diye attın attın.
Bu makina yiyor da makina sarıyı yiyor, yeşili yemiyor ki.
Yedirdeceksin.
<laughs>
Yedirdeceksin. Yedirtmesini bilirsen yedirteceksin diye millete söylenirdik. Şimdi onları yapacaksın.
Kolaydı sanki. O Allah'ın emri gene iyi biçiyor canım, baksana gene tabandan biçiyor.
Fena değil işte.
He.
Onlar ne yapıyor ya?
Baban biçerde mi?
İçeride, içeride.
Bak hele.
Evet kardeş.
Sen beni ne biçmeye getirdin?
Ekip.
Buğday biçmeye getirdin değil mi?
Aynen. Aynen.
Ulan oğlum bunlar ne o zaman? He? Bunlar ne?
Kardeş onlar
Beni sen patates biçmeye mi getirdin lan?
nazar boncuğu, nazar boncuğu.
Nazar boncuğu mu olur şöyle?
<laughs> Nazar boncuğu.
<laughs> Öyle nazar boncuğu mu olur? Alo.
Şimdi Sefa Ustam şöyle.
Adamın tarlasında patates var. Yeşil var. Ton veriyor. Ondan sonra bana düzgün biç. Bir de tarlada taş da var.
Ne yapalım? Geçen sene dekarından 7,5 ton patates aldık.
Hem dabana hem daba. Bir.
Patates aldık. Onu da işçi toplayamadı. Yarısı kaldı tarlada.
Tamam da hem dabana at diyorsun, tarla taşlı. Hem iyi biç diyorsun, tane kaybı olmasın diyorsun. İçinde ot var, sap yeşil. Ben ne öreceğim?
İlin biçerine bir şey olmaz. Kakalamış. <laughs>
Evet arkadaşlar, makinamız 2017 model olup 680 serisidir. Çift baturdur.
Çiftçi dostudur. Tüccarların korkulu rüyasıdır. Maşallah Haruncuğum da nasıl biçiyor, yalatıyor mübarek. Yalat lan Harun! Allah'ını severim senin. Tarla sahibini de yanına oturtturmuş. Aslanım benim. <laughs> Bas kornaya bas. Alem biçerci görsün. Tarla sahibi de kasala kasala oturuyor. Demek ki tarlası iyi veriyor. Bak bak bak. Ara sıra açacak, havalansın.
Sıfırda.
Atmıyor. Sıfır tane.
Keser.
Makineye bakacaksın ki makine de sana baksın. Çok ekin biçsin. Arıza açmasın. Üstün başın yağ olmasın.
Neyse fazla ekine girme bak. <laughs>
<laughs> Baksana abi bak, sap nasıl yaş bak. Görüyor musun? Gene bak bunun 3-4 günü var. Tane kurumuş, sap yaş. Makine ondan biraz zorluyor. Ha 3-5 tane olacak. O da şu yerdeki karıncaların hakkı.
Neyse artık yapacak bir şey yok, ona sözümüz yok.
Tabii canım. Oğlum git gel yorulduk lan.
Vallahi yorulduk ya.
Makinenin götünde koşturup duruyorsun. Gidek çay mayı çek. Vallahi yorulduk lan.
Abi döküyorsa ne yapacağız ya, bakacağız işte arkamdan hadi kakalıyorsanız, hadi kakalıyorsanız.
Makine attığı yok işte. Attığı yok, habire bakıp bakıp duruyorsun. Habire bakıp. Kakaladığımız yok lan, o mahsus lan.
Gaz suratla gidiyor bu şey.
Aleme posta koymak için kakalıyor. <laughs> Ya neyse gerçekten kakaladığımızda de.
Gaz suratla gidiyor şu an bu biçer.
He?
Bu biçer gaz suratla gidiyor tabii.
İki takviye gidiyor. 2, 2,5, 2, 2. O da 1300 kilo verdiğinden.
Ya tamam.
1250 miydi?
Konuyu kapattık, o konuyu kapattık.
Gel la bir çay çek ya. Kamyoncuya bir çay demletelim.
Demler mi?
Dayı!
Hey!
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Çayın var mı?
Çayı bitirdik ya.
Niye?
Sabah beri çay demleriz ya.
Kime demledin? Bana hiç demlemedin ki, kurbanın olayım ya.
Sen beşincisin bugün.
Beşinci miyim?
He ya.
Allah canın almıyor. Ne yapacağız çaysızlıktan o zaman?
Çay dersen hemen açalım koyalım. Çok çay sadıysan.
Çok çaysadım bildiğin gibi diyelim ya.
Arabayı dolduralım da koyalım. Bu kazan da dolmaz bu gidişle de.
Arabayı doldurduktan <laughs> sonra sen kaçıp giden. Senin araba kaç ton alıyor?
Aa, eli kulağında 45 tonluk işte alıyor.
Ana, kamyoncu yalanları park bilmem kaç. <laughs> Keyfin de yerinde ha maşallah.
Keyfim yerinde tabii ya. Verim iyi olunca maşallah keyfimiz de yerinde oluyor.
He. Senin bura bittikten sonra kaç dakika yerin kaldı? Neresi kaldı? Var mı tarla?
Bir 700 dakika makarnam var. Oraya da bak.
He.
Onun da olduğuna olmadığına
Daha makarnalık mı o?
makarnalık.
Gidelim bir bakalım o zaman.
Hadi gidelim bakalım hadi.
Hadi.
Sefa bak bir makarnalığımıza abim de olduysa biçtirelim.
Bakayım abi. Aralarında şey de var da, yaş var da bir haftaya aşağı yukarı biçilir.
Ulan oğlum abi hayırlı olsun sorulan ben hemen biçmen lazım lan.
Vallahi hemen olmaz abi. Bir haftası falan var. 3-5 günü var. Bura kaç dakika?
Bura 750 dakar.
750 mi?
He, 750 dakar.
Burayı da ben biçeceğim değil mi?
Olmaz, sana biçtirmeyeceğim.
Niye?
Oğlum hayat paylaşık da güzel. Sana 500, 600 dakar sana biçtiriyoruz. 750 dakar da başkasına biçtireceğiz.
Ulan abi o zaman bana ne diye baktırın ya. <laughs> Allah.
Ulan işte 600 dakar biçtin ya lan, niye bakmayacaksın lan?
Bitsin öbür biçerci biçsin. Aman öbür biçecek olan biçerci bir baksın tarlaya. Ana diyemedim de sinirimden.
Olsun lan, senden dost değil miyiz? Baktığında ne olacak lan?
Allah Allah. <laughs> Sen beni nasıl aldatıyorsun anlamıyorum ki. Aramıza başkalarını sokma.
Neyse iyi rapor ver de sana da biçtirebilirim birazını.
<laughs> Tamam. Abi verim nasıl?
10 numara, 10 numara 5 yıldır.
Allah.
Verim kuduruyor maşallah.
Vay, tarla sahibi de nasıl seviniyor, nasıl seviniyor.
Verdim gübrüyü, verdim gübrüyü, verdim suyu.
Bu adam vermiş işte gübreyi.
Ha. Verim tavan yapıyor, tavan.
Harbi aşağı yukarı kaç veriyor? Harun söyledi mi?
Dekara 1150 kilo veriyor.
Ben doğru tahmin etmişim. Vallahi doğru tahmin etmişim.
Biçercimiz de maşallah biçiyor yani.
Allah'ını severim. <laughs> Abi işin hakkıyla yapacaksın.
Ha.
İşin hakkıyla yapmadın mı olmaz. Kaybedersin her zaman.
Mahsulün de hakkını vereceğim, bakımını, işinde her şeyin hakkını vereceğim.
Değil mi? Vay dayım vay. Ben aşağıda ne dedim? Tarla sahibinin keyfi yerinde dedim. Verim iyi olunca dedim.
Keyfim 10 numara 5 yıldız.
Evet arkadaşlar, Mehmet abimizin tarlasını çok şükür bitirdik. Biçer son cızısını geliyor.
Sağ olun Sefa kardeşim. Elinize emeğinize sağlık.
Eyvallah abi, Allah senden de razı olsun.
Senden de razı cümlemizde.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Orada altta falan benim de kanalım var. Ona da abone olursanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Gelecek videoda görüşürüz.